Otobüs gidiyor, vazgeç.
Selin bak tek kelime daha etmeyeceksin. Sus, kalbini kırarım. Savaş gelecek. Beni asla bırakmaz. Gelecek.
Eve gidelim.
Hayır. Savaşı bekleyeceğim ben. Gelecek. Bak, bak Savaş arıyor, gördün mü? Alo? Savaş neredesin? Ben seni bekliyorum ha? Neredesin?
Nazlı olmayacak.
Savaş. Ne demek olmayacak? Savaş. Ne diyorsun sen? Bak ben seni bekliyorum, buradayım.
Çok uzaktayım, gelemeyecek kadar uzaktayım yanına.
Savaş yalan söyleme.